Üstadım, yapmış olduğunuz kaligrafi sanatı ile ilgili neler diyeceksiniz?
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle sergimize hoş geldiniz. İsmim Abdullah Savcı. Kaligrafi sanatı Türkiye'de son yıllarda revaçta olan bir sanat. Fakat usulünce öğrenildiği zaman bir anlam ifade ediyor benim görüşüme göre. Dolayısıyla Latin alfabesi Türkiye'de kullanılıyor ama usulüne uygun kullanılması gerekiyor. Özellikle güzel yazı adı altında kullanılıyorsa eğer onların formlarına, onların usullerine uyulması gerektiğine inanıyorum ben. Bu yüzden güzel bildiğim, güzel duyduğum şeyleri <coughs> pardon, yazmak istediğim için güzel yazmak istedim bunları. Kaligrafiye başladım. Kaligrafiye de Erhan Hoca sayesinde başladım. Yaklaşık 2017'den beri bu işle ilgileniyorum. Önce öğrenciydik, sonra bir ekip olduk. Projeler üretmeye başladık. İşte en son projemizde Dünyanın Yazısı İstanbul'da Kaligrafist etkinliği olarak şu anda gerçekleştiriyoruz.
Çok güzel. Asıl mesleğiniz nedir acaba?
Öğretmenim. Evet.
Çok teşekkürler. Kolaylıklar diliyorum.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.